Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere hercai menekşelerin bakım videosuyla geldim. Bundan sonraki videolarımda da yine bakım videoları göreceksiniz ama yine çiçek severlerin videoları, sera gezisi videoları ve kendi çiçeklerimi de sizlere yayınlayacağım. Şöyle hercai menekşelerim de coşmuşken size bir bakım bilgisi vermek istiyorum. Bunlar arkadaşlar öncelikle belirteyim bilmeyenler için dış mekan bitkileri. Afrika menekşeleri gibi değiller. Afrika menekşeleri iç mekan bitkisi. Bunlar dışarıda büyütebileceğiniz türler ve çok güzel bir şekilde de gördüğünüz gibi çiçeklendiler ama bunlar şimdi ne istiyorlar size detaylı bir şekilde ondan bahsedeceğim. O yüzden videomu izlemeye devam ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Öncelikle konumundan başlayalım arkadaşlar. Hercai menekşeler soğuk seven çiçekler. Aslında bunlar kış çiçekleri. Yani serin ortamda daha güzel gelişir ve böyle çiçeklenmeye devam ederler. Sıcaktan hiç hoşlanmazlar. O yüzden yazın sıcaklarında serin, bol ışık alan, güneşin arka planda olduğu yere konumlandırıyorsunuz. Kış çiçekleri olduğu için ve serini sevdikleri için de güneşten uzak tutuyorsunuz. Eğer böyle bir yere konumlandırdığınızda balkonunuzda, terasınızda ya da bahçenizde böyle saksılarda ya da direkt bahçeye diktiğinizde gölge bir yer tercih etmelisiniz. Yakıcı güneşten kesinlikle hoşlanmıyorlar. Gelelim toprağına. Bir de arkadaşlar ama şunu söylemeden geçmeyeyim. Bir çiçek ilk eve geldiğinde hep söylüyorum ama yine söyleyeceğim yeni izleyenler için. Önce yerini sevdirin, sonra toprak değişimini yapın. Yerine alıştıktan sonra yani bir 10-15 gün sonra saksı değişimini gerçekleştirebilirsiniz. Toprağa hemen bahsedeyim. Bunlar bahçe toprağını seven türler. Zaten bunlar dış mekan çiçekleri, bahçede büyüyen çiçekler. O yüzden bahçe toprağı yoğun kullanmanızı öneririm. Benim toprağım da arkadaşlar bahçe toprağı, birazcık torf var, biraz perlit ve koyun gübresi var. Gübre vazgeçilmezim. Yanmış, elenmiş koyun gübresini tüm çiçeklerime uyguluyorum. Bahçe çiçeklerim ve saksıdaki çiçeklerim de dahil. O yüzden toprak karışımını bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Gayet güzel böyle sağlıklı çiçekler de büyüttüğünüzü göreceksiniz. Gelelim sulamasına. Size zaten söyledim, bunlar serini, soğuğu seven çiçekler. Suyu zaten kışın ihtiyaç duymuyor çok fazla. Belki 15 günde bir de verilebiliyor ama tabii ki her zaman söylüyorum, kontrollü bir şekilde sulamak önemli olan. Kontrollü bir şekilde sulanan çiçekleriniz daha sağlıklı bir şekilde çiçeklenecektir. Çünkü kontrolsüz sulamada arkadaşlar fazla sulandığında özellikle köklerde çürüme gerçekleşiyor ve çiçeklenmeler duruyor. Bu tüm çiçekler için geçerli. Bunu da ne yapıyoruz yine? Yazda, kışta toprağını kontrol ediyoruz. Yazın 2-3 günde bir kontrol edin. Kışın da 10-15 günde bir kontrol ederek sulamasını gerçekleştiriyoruz.
Gelelim rutin bakımına. Diyelim bunlar bahçede arkadaşlar. Bahçede dibi çapa istiyor mu? Hayır. Ama tabii ki etrafına ot varsa otlarını çapalayıp temizlemeniz gerekiyor. Ama onun haricinde sadece solmuş geçmiş çiçeklerini şöyle koparmanız yeterli. Yeni çiçeklerine fırsat vermeniz için. Hiçbir zahmeti yok bu çiçeğin. Gayet sağlıklı bir şekilde de böyle çiçekler vermeye devam ediyor bu kurumuşlarını aldığınız sürece. Ve böyle yan dallar da veriyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde bakın dallanmış durumda. Yani budam da yapabilirsiniz. Kurumuş dallarını temizleyebilirsiniz. Başka hiçbir zahmet istemeyen bir çiçek türü. Gelelim çoğaltımına. Şöyle hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, tohum kapsülleri oluşuyor. Tohumlarından çoğaltılabiliyor zaten. Çok kolay da büyüyen bir tür tohumdan veya daldan, dipten ayırma yöntemiyle de yine çoğaltabiliyorsunuz direkt toprağa dikerek. Çoğaltımı da bu şekilde arkadaşlar. Hastalıkları var mı derseniz tabii ki böceklenmeler olacaktır. Onun için de ilaç kullanmanız şart. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Sizler de böyle sağlıklı çiçekler büyütün inşallah. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.